Çok kıymetli belediye başkanı, teşkilatımızın değerli mensupları, meclis üyelerimiz, belediye başkan yardımcılarımız, Selami Ali Mahallemizin kıymetli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Tabii buraya geldiğimizde fark ettik, çok özlediğimiz bir program. Üsküdar'ımızda bir gelenek haline dönüşmüş. Park buluşmalarımızda, Selami Ali Mahallemizde, bu güzel yenilenen parkımızda bir aradayız. Öncelikle sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Tabii burada belediye başkanımız, meclis üyelerimiz, az önce de ifade ettiğim gibi Selami Ali Mahallemizin kıymetli sakinleri var. Muhtarımız burada, arkadaşlarımız, dostlarımız burada. İnşallah bugün hep birlikte yeni tanıştığımız arkadaşlarımız, dostlarımız olacak. Hasret gidereceğiz, muhabbet edeceğiz, dertlerimizi paylaşacağız. İnşallah birçok derde belediyemiz derman olacak burada hep birlikte. Öncelikle bu buluşmamız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bizi buluşturan, bu güzel ortamda buluşturan Rabbime hamd ediyorum. İnşallah bu güzel buluşmada ayrılırken her zaman olduğu gibi hep birlikte yine iyi ki Üsküdar var diyeceğiz. İyi ki Üsküdarlıyız diyeceğiz inşallah. Bizi burada buluşmamıza vesile eden kıymetli başkanımıza, belediyemize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi, saygılarımı arz ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.